Herkese selamlar. Yeni bir burç yorumlarından herkese kucak dolusu sevgiler. Yengeç burçları, evet, yengeç burçlarını Nisan 2023'te neler bekliyor? Gelin hep beraber inceleyelim. Evet değerli yengeçler ve yükselen burcu yengeç olan değerli arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bir Nisan ayı sizleri bekliyor, bizleri de bekliyor, herkesi bekliyor. Bakalım Nisan ayında neler olacak, neler bitecek? Gelin hep beraber incelemeye başlayalım. Evet, Nisan ayı ile birlikte hayatınızda somut durum ve olayların olduğunu gözlemlemeye başlayabileceksiniz. Artık her şeyi düşünmek yerine biraz da adım atmanın zamanının geldiğini anlayacaksınız. Adım atmak deyince kanalımı beğendiğiniz için ve abone olduğunuz için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Yeni kararlar alırken dikkat etmeniz gereken bazı konular var değerli yengeçler. Özellikle Nisan ayının ilk haftasında 11. evinizde bir kavuşum olacak ve bu kavuşum Venüs-Uranüs kavuşumu. Sosyal çevre, arkadaşlıklar içerisinde bulunduğunuz gruplar veya kariyerden elde ettiğiniz gelirler ya da kariyerinizdeki, yani iş yerinizdeki arkadaşlarınızla alakalı bazı ani ve beklenmedik sürprizler olabilir. Hocam nasıl bir sürpriz olabilir? Bir arkadaşınız mesela hiç beklenmedik bir şekilde size aşkı ilan edebilir. Bir anda evlilik teklifi gelebilir. Bir anda yeni arkadaşlıklar kurabilirsiniz ya da belki küstüğünüz bir arkadaşınızla aniden barışabilirsiniz. 6 Nisan'da Terazi burcunda gerçekleşecek olan bir dolunay var. Dolayısıyla o dolunay da arkadaşlar sizin hayatınızdaki bazı küslükleri bitirebilir. Bazılarında da yeni arkadaşlar, yeni insanların kapılarını açacaktır yani. Dördüncü evinizde ev, aile, yuva konularında da etki olacak. Buradaki en önemli noktadaki etkisi de zaten bu olacaktır. Çünkü ev, aile konularında arkadaşlar belki de oturup bir toplantı yapmanız gerekebilir ailenizle artık. İş, kariyer hayatınızla ilgili beklediğiniz durumlar, haberler varsa bunlar gündem olarak karşınıza çıkabilir. Ve benim şuraya tayinim çıktı ya da işte ben şuraya gidiyorum ya da ben şu konuda iş yapacağım ya da şu kişilerle şu şehre gidip de burada çalışmayı düşünüyorum gibi böyle aniden beklenmedik, olağanın dışında ki bak biz şu anda bile bir şeyler söylüyoruz. Yani bunların da dışında bir şeyler olma ihtimali olabilir. Dolunaylar genellikle bitişler, sonlanmalar, dolayısıyla da yeniden başlangıçların bir göstergesi arkadaşlar. Bu yüzden bazılarınızın aile ilişkilerinde yeni bir süreç başlayabilir.
Ev toprak alımı satımı, yani topraktan kastımız da tabii ki çiçek toprağı değil. Ne toprağı hocam? Arsa, ev almak, satmak ya da bir inşaat yapmak üzere bu tarz bir girişim. Malum günümüzde bu villa tipi evler var. Yani depremden sonra iyice rövaşta, herkes artık daire yerine arsa toprak arıyor ki oraya böyle tek katlı, iki katlı çelik konstrüksiyon bir bungalov ev yapsam, güvenli ve mutlu bir şekilde otursam, önüne bir keçi koysam, iki tavuk koysam, değil mi? Bu şekilde birçok insan artık düşünmeye başladı ve Instagram'da bol bol bu tarz evlerin reklamları da var. Ve ne oluyor arkadaşlar şimdi bu durum bize neler getiriyor onu anlatıyorduk. Ev alım satımı dedik, toprak arsa dedik ve yine bazılarınız için taşınma. Yani artık anne ve babanızın desteği olmadan bazılarınız için hayatta kalma, ayakta kalma durumu olabilir. Ev içi dekorasyon ya da tadilat gibi planlarınız varsa uygulanabilir. Ayrıca anne babanızla, atalarınızla ilgili bazı mevzular da hareketlik verilen ve kararların eyleme dökülmesi gibi bazı durumlar söz konusu olacak. Bu özellikle arkadaşlar anne babanız ve atalarınızla ilgili konularda daha çok 12. evde gezegeniniz varsa mutlaka bir doğum haritası danışmanlığı almanızı tavsiye ederim. 0543 20 90 444 şu anda WhatsApp hattımızı ekranda görüyorsunuz. Bu WhatsApp hattımızdan bize ulaşıp doğum haritası danışmanlığı ile alakalı bilgi alabilirsiniz. Evet, dedik ki değerli arkadaşlar, bu durum yani sizin karmik durumunuzla alakalı konularda harekete geçilmesi gerekebilir. Hani karma temizliği diyorlar ya, karma temizliği arkadaşlar o birçok kişinin öyle hayal ürünü şeklinde temizlenmiyor. Yani oturup böyle hindi gibi düşünmekle karma temizlenmiyor. Karma temizlenmesi için öncelikle karmanın nereden geldiğini, konunun ne olduğunu bulmak, bilmek gerekir. Ve o konuda eylem gerekebilir. Ve bu eylem değiştirilebilir karmadaysa, yani değiştirilebilir kul hakkı sistemindeyse değiştirilebilir. Ama bazıları vardır. Evet, onu düzeltebilirsiniz ama siz değil de sizden sonraki nesiller bunların etkisini görebilir. Bu tarz karmalar da var. Toplumdaki statünüzün değişmesi durumu var ki toplumdaki statünüzün değişmesi için bazılarınızda evlilik haberi olacak. Bazılarınızda da kariyerle, işle alakalı konular gündeme gelecek. Bu örneğin kötü giden bir evliliğiniz varsa bazıları için sonlandırmak veya bir evlilik kararı almak şeklinde de gelişim gösterebilir değerli arkadaşlar.
Mars arkadaşlar 6-7 aylık İkizler Burcu yolculuğunu biliyorsunuz ki tamamladı ve artık sizin burcunuza geçti. 21 Mayıs'a kadar olan bir süreçte ikili ilişkiler, evlilik, ortaklık gibi alanlarda duygusal agresyonlar, iletişim sorunları yaşayabilirsiniz. Yani bu sizin burcunuza geçmesi demek arkadaşlar. Ne demek biliyor musunuz? Mars'ın Yengeç burcuna geçmesi demek. Mars'ın Yengeç burcuna geçmesi hayırlı bir şey değildir. Neden hocam? Mars Yengeç'te düşük çalışır. Neden düşük çalışır? Çünkü astrolojinin en korkak burcu sizsiniz. Kusura bakmayın. Mars'ta öfke savaş demek ve savaş ve öfkenin olduğu yerde aşırı duygusallıklar problemler yaratır. Ay mesela sizin yönetici gezegeninizdir astrolojide ve bu en hızlı hareket eden ay ani duygular, çıkışlar ya da işte kafadan senaryolar yazması gibi bazı durumlar yapar ve dolayısıyla da ne oluyor böyle olduğu zaman? Oradaki agresyonla eyleme geçme işine giriyorsunuz ve bazen de bu durum sizin başınıza iş açabiliyor. Bazılarınızda da eyleme geçmek yerine bu enerjiyi tersine döndürüp depresyona sevk ediyor. Depresyona sevk ettiği için de tam tersi bir noktada bazılarınızda ne yapacaktır? Harekete geçmeme, yerinde sayma gibi bazı etkiler yapar. Evet, dedik ki büyük başlangıçların etkileri daha yoğun bir şekilde olacak ki kimlerde olacak en çok? Koç, terazi, oğlak, yengeç burçlarının son derecelerinde gezegenleriniz varsa bu etkileri daha yoğun bir şekilde hayatınızda hissedebilirsiniz. Bu tutumuyla birlikte devam etmek istemediğiniz, memnun olmadığınız işinizi bırakabilirsiniz. Ki hani düşünmek için zaman kalması gereken işler lazım size biraz. Başka bir iş alanına yönelebilirsiniz ama yani şu devirde de Türkiye şartlarını unutmayın. Bir de Nisan'dan sonra, özellikle Mayıs ayından sonra ortalık biraz karışacak gibi. O yüzden en iyi iş önünüzdeki iştir denilebilir. Hani buna da dikkat edin. Ama arayışlarınız olacaktır yani. Yine bu dönemde özellikle hayatınızdaki otorite figürleriyle alakalı patronlarla, işverenlerle, müdürlerle ve anne babanızla ilgili sizin için otorite kişi kimse hayatınızda onlarla iletişiminizde ekstra dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü her zaman olduğu gibi sizi anlamayacaklardır. Ama asıl mesele onların sizi anlamaması değil. Sizi nasıl anlayacak yani? Sizin düşüncelerinizi kim okuyabilir? Yani derdiniz varsa söyleyeceksin, anlatacaksın, konuşacaksın yani. Onun sizi anlamasını beklerseniz bekler durur ve orada sinir olur durursun yani. Öyle yapmaman gerekiyor. Tartışma ortamı yaratmadan sakinliğini koruyarak konuşmaya çalışacaksın. İletişim kuracaksın. Yani tabii iletişim kurmak da işine gelmeyebilir. Çünkü onun bakış açısını hayatında arzu etmeyebilirsin, istemeyebilirsin ama yani ne yapalım yani? Bu dünyaya millet senin nazını çekmeye mi gelmiş yani? Biraz sen de karşı tarafın huyunu anlamaya çalış sevgili yengeç. 21 Nisan'da ise Merkür Boğa burcuna geri hareketine başlıyor.
11. ev. Evet. Aha bu iyice karıştı ortalık. Niye? Merkür Boğa burcunda geri hareketine başladığında bir de 11. evde senin iletişim, yani arkadaşlar arasındaki iletişiminle alakalı bir sıkıntı daha ortaya çıkacak. Niye? Şimdi bir yerlere gitsen, otursan, kafelerde gezsen bir sürü para lazım. Ve burada Boğa burcunda giden bir Merkür var. Ticari anlamda ve parasal anlamda bu maddi sıkıntılar toplum içerisinde arzu ettiğin gösteriş ve şaşayı ya da kendini göstermenle alakalı arzu ettiğin şeyi yerine getirememene sebep olabilir. Ama bazılarınızın doğum haritalarında Merkür geri hareketteyse bu durumda onlara yarayabilir ve fırsata da dönüşebilir. Yeni bir ilişki başlangıcı ya da bir arkadaşınız konseptinden gelen bir ilişki olma ihtimali olabilir. Bu geri hareket sosyal çevre, arkadaşlar, iş çevresi ve flörtlerinizle alakalı aşk hayatınızı, çocuklarınızı ilgilendiren alanları da ilgilendirecek. Ki çocuklar bizim için çok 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 önemli değil mi yengeçler? İşte bu yüzden de burada onlarla iletişiminizde de zaman zaman problemler yaşayabilirsiniz. Evet, bu konularla ilgili geçmişten gelen mevzular gündeme gelebilir. Eski aşklar, eski dostluklar tekrar hayatınıza gelmek isteyebilir. Eskiden kalma, özellikle geçtiğimiz sene, yani geçtiğimiz sene ya da ondan önceki sene bir ilişkiniz vardıysa ve bittiyse ya da bununla alakalı bir beklentiniz vardıysa bu dönem onların tekrar hayatınıza gelebilme potansiyeli olan dönemidir. Belki hakkınızda çıkacak dedikodular artabilir. Bu yüzden de kim dost kim düşman bilmeden özel hayatınızla alakalı bilgileri herkese açmamanızı tavsiye ediyorum. Çünkü bu durum gereğinden fazla yayılıp istenmeyen noktalara gelebilir. Herkesle her şey konuşulmaz sevgili yengeç, biliyorsun. Yani evet, senin de konuşmaya ihtiyacın var, duygularını rahatlatman gerekiyor ama dediğim gibi dikkat edeceksin yani. Çünkü ne demişler? Sırrın şeyi olmaz. Neyse yani ne demek istediğimi anladın sen. Tamam. Burada dikkat etmeniz gereken bir konuda yeni anlaşmalar, imzalar, hukuksal konularla ilgili önceden karar aldıysan imzala ama bu esnada böyle bir şeye giriyorsan bunlara dikkat etmen gerekiyor ve bir diğer konu da özellikle teknik konular, bilgisayar, ondan sonra iletişim araçları, telefon vesaire gibi alanlara gireceksen, alacaksan bu dönem doğru dönem değil. Sabırsızlıkla ve araştırmadan başlattığınız işlerle aksilikler, problemler yaşayabilirsiniz. İlla ki karar vermeniz gereken durumlar varsa mümkün olduğu kadar 15 Mayıs ve sonrasına ertelemeye çalışın değerli yengeçler. Evet, bu yorumların devamını ve tamamını astroarif.com'da bulabilirsiniz değerli arkadaşlar. Ayrıca bu yorumları bize hazırlayan yeğenim Hatice'ye çok teşekkür ediyorum. Kendisinin yazılarını da astroarif.com web sitemizde bulabilirsiniz. Astroarif.com web sitesini ziyaret ettiğiniz için de şimdiden teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olduğunuz için, beğen yaptığınız için ve aklınızda kalan konularla alakalı yorumlara yazabilirsiniz değerli arkadaşlar. Bazılarınızın yorumlarını görüyorum. Bazılarınıza cevap veriyorum. Yani kendi kişisel doğum haritanızla alakalı olmayanlara özellikle cevap veriyorum. Ama bazen bazı arkadaşlar soruyor işte şu tarihte doğdum, şöyle oldu, böyle oldu. Böyle bir cevap yok. Yani haritanızın analiz edilmesi gerekiyor değerli arkadaşlar. Dolayısıyla da doğum haritası analizi ve aynı zamanda astroloji eğitimleri ile ilgili bilgi almak isterseniz 0543 20 90 444 nolu şu anda ekranda gördüğünüz WhatsApp hattımızdan bizimle temasa geçebilirsiniz değerli dostlar. Evet, size Nisan ayı ile alakalı bazı bilgiler vermeye çalıştım elimden geldiği kadar. Nisan ayı aslında yani asıl film Mayıs ayında kopacak ama bunun bir arefesi gibi düşünebilirsiniz ve bu dönemde biraz daha dikkatli hareket etmek ileriki dönemler için alınabilecek güzel önlemler yani güzel bir önlem olmasına sebep olabilir değerli arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere arkadaşlar.